Hollanda'dan herkese merhaba. Bugün yılbaşı ağacım için biraz alışveriş yaptım. Bu alışverişim toplamda 100 euro tuttu. Bunları size tek tek göstermek istiyorum. Bakalım mantıklı bir alışveriş yapmış mıyım? Ya da fiyatlar size göre nasıl? Bunları yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi tek tek hemen paylaşacağım sizinle. Videoyu da kısa tutacağım. Sizleri sıkmak istemiyorum. Bu arada benim yılbaşı ağacım pembe olacak. Rüya gibi bir ağaç. Hayalimde hep pembe bir ağaç vardı. Onu da burada bulduk, aldık. Ona göre de süslerimi seçtim. Konseptim pembe beyaz. Böyle çift renk olacak. Çok fazla renk karıştırmak istemiyorum. Yani görsel açısından güzel bir ağaç sunmak istiyorum sizlere de. Şöyle pembe beyaz toplarımı aldım. Şu şekilde hızlıca tek tek göstereyim. Bunlar zaten aynısı. Bunlardan yaklaşık 3 kutu aldım. Beyaz toplarım var. Şunlar beyaz toplarım. Sonrasında simli, parlak, mat olmak üzere şu şekilde altılı top aldım. Topun da fiyatı 3 euroydu şöyle. Dediğim gibi toplam tek tek söylemeyeceğim ama toplam alışverişim 100 euro tuttu. Yılbaşı ağacı için sizce nasıl? Onları yorumlara yazarsanız sevinirim. Şöyle üst kısmını küçük beyaz toplarla şöyle süslemek istiyorum. Bunlardan da bir 3 kutu aldım. Şu pembe topların küçüklerini de aldım. Yukarıdan aşağıya doğru küçükten büyüğe güzel bir dizim yapacağım. Şu şekilde. Şu da yıldız ışığım. Bunu da ağacın altına koymayı düşünüyorum. Şöyle hızlı hızlı. Şöyle birkaç parça arkadaşlar emojiler aldım. Şöyle kuş var. Kar tanesi var. Bunların tanesi 1,5 euroydu. Şöyle çok güzel bir geyik var. Pembe ağacıma yakışacağını düşünüyorum. Şu tarzda bir kuş da var. Şöyle. Ben Hollanda'ya yeni geldim. Bu benim ilk yılbaşım olacak burada. Onun için hem heyecanlıyım hem de yaşayacaklarımı merakla bekliyorum. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Orada yaşayanlar, Türkiye'de yaşayanlar da buradaki hayatı merak ediyor. Bunlarla ilgili de sizlere tek tek videolar paylaşmak istiyorum. İzlemede kalırsanız sevinirim. Şöyle şu toplardan da 3 kutu aldım. Şu beyaz topumdan da 2 kutu almıştım. Onu da şöyle koyayım hızlıca. Şöyle.
Bu aksesuarlardan da yaklaşık bir 10 tane aldım. Ağacıma çok güzel yakışacağını düşünüyorum. Hop, kırmayalım. Şöyle yine kuşlar, geyikler, kar taneleri. Dediğim gibi ağaç pembe olacağı için farklı bir konsept olacak. Fazla renk cümbüşü yapmak istemiyorum. Ağacın güzelliğini yitirmesini istemiyorum. Bu sebeple de sadece beyaz, pembe bir süsleme yapacağım ağacıma. Çok nadir yani YouTube'da da aradım ben pembe ağaç pek bulamadım. Bu bir benim için de yeni bir şey olacak. O sebeple de seyrederseniz de çok sevinirim. Tabii merak edenler. Şunu da şöyle kapıma süs olarak aldım. Gayet büyük ve şık duruyor bence. Şu şekilde. <laughs> Şöyle. Bunu da ağacı kapıma koyacağım. Evimin girişine. Bu da bir yerden çıktı, takarım. Sonrasında ağacımı şöyle ışıklandırmak istiyorum. Şöyle Noel Babalı ışıklarımız var. Bunlardan da 4 kutu aldım. Bunları da çıkartayım. Şu şekilde. Hollanda'daki hayatı merak ediyorsanız farklı videolar da çekeceğim arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz beni. Şu tarz bir otriş aldım. Burada ağacıma dolayacağım. Beyaz, dediğim gibi konsept pembe beyaz ve az olsa da gümüş ufak tefek bir şeyler de koyuyorum. Şöyle bir led ışık aldım. Bunu da üstüne güzel bir yıldız koyacağım. O yıldızın içine ışık olarak döşeyeceğim. Yıldızımı daha güzel gösterecek. Şöyle birkaç parça da arkadaşlar kurabiye yapacağım sonrasında. Kurabiyeler için kalıp aldım. Onları da koyayım. Ve olmazsa olmaz tabii ki de masa süsüm. Bunlardan arkadaşlar 2 tane aldım. Şöyle göstereyim sizlere de. Şu şekilde. Bunları da mumluklarımı masama koyacağım. Yılbaşı gecesi güzel bir şekilde süsleyip sunumumu yapacağım. Başka bir şey kalmadı. Bunlar pek gerekli şeyler değil. Yılbaşı alışverişim bu şekilde. Bunlar sadece ağaç süslemelerim olarak. Bir de kapı süsüm var. İşte bunları yerleşimini yapacağım. Sizlere de son halini bir sonraki videomda paylaşacağım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar benim yeni videolarım. İleride daha güzel videolar da çekeceğim. Daha buraları tanıtan videolar da çekeceğim. Şimdilik videom bu kadar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere.